Arkadaşlar, e, S I B Coin, Shiba Coin'i inceleyeceğiz. Bugün yüzde üç buçuk bir alçalması var, düşmesi var. E, bu da anlatılmış bir şey yatırım tavsiyesi değil. Bunu kesinlikle bir kenara not edin. E, herkesin anlattığına inan etmeyin. Kendiniz analiz yapın, düşünün. Bakın şu an on beşinci sırada bu da CoinGecko'da listede, coinlerde, kripto paralarda sıralamasını. Ee, önünde dört tane sıfır var dolar basılı. Ben kendi şahsi düşüncem, ben zarar da edebilirim, kar da edebilirim. Bu da bana aittir. Ben bir kısım Shiba'ya yatırım yaptım. bir sıfıra attı neredeyse, ben bozdum. Sonra bekledim. Düştü düştü, belli bir dengede şu an durdu ve tekrar aldım. Ve kademeli almaya devam ediyorum. Hep şunu da diyorum, hiçbir zaman yatırımı tek bir e, ürüne yatırmayın. Enstrümanlarınız artsın. Efendim dövizdir, borsadır, e, gümüş, altın, emtialardır. E, varsa daha çok paranız arsadır, gayrimenkuldür alın ve bir kısım diliminde kripto paralara yatırabilirsiniz. Ve o kripto paraları kendi arasında bir parça parçalara ayırın. Tek bir coin'e, token'a yatırmayın diyorum. E, şu an başlıyorum tekrardan anlatmaya. Şimdi ben ne yapıyorum? Düşünüyorum, tahmin ediyorum, analiz ediyorum. Geleceği olabilir bak. Bitcoin düşmezse, Bitcoin yükselişine devam ederse belli bir süre sonra, şu an düşüş modunda. Bir denge bir düşüyor, bir otuz beş bine geliyor, bir otuz dokuz kırk bin, bir kırk beş bin, kırk yedi bin. Hedef şu, iki üç sene sonra Bitcoin altmış bin geçtikten sonra yüz bin dedikleri yüz bin dolar yakalarsa, Shiba böyle aktif olmaya devam ederse, yeni borsalara girerse, etkinlikler yaparsa, yeni bir ne diyeyim özellik oluşturursa, emin olun ben kendi isimden umut ediyorum ve hissediyorum diyeyim, bir sıfır daha rahat silebilir. iki sıfır hedefim iki sıfır, kendi Shiba'daki hedefim iki sıfır. iki sıfır silmesi. Ondan kendime göre bir, ben kendi açıkça söylüyorum, e, elli dolar, altmış dolar falan bırakıyorum mesela. Bazen geri geliyor. İşte biriktiriyorum böyle. Düşüyor falan, dengeleniyor, yükseliyor. yüz dolar civarı bir S I B'e yatırdım. Şu an bir düşüyor, bir yükseliyor falan. Dediğim gibi şu anlık o var ve bekliyorum. Diyorum ki aydan ayda alabilirsem alıyorum. Ne yapıyorum? Ee, sayımı arttırıyorum. Elimdeki mevcut token sayısını arttırıyorum.
Bekleyeceğim. İleride ne olur bilmiyorum. Ama pozitif yönünü düşünüyorum. Bu S H I B için değil, başka diğer coinler için de diyorum. Siz kendinizi e, üzmeyecek şekilde yatırım yapın. Adam evini satıyor, arabasını satıyor. Daima yeniliyorum bunu. Yenilemekten kastım, biz her zaman dile getireceğim ben. Her zaman da dile getiriyorum. Tüm videolarımda da dile getiriyorum. İnsanların üzülmesini istemiyorum. Kimsenin üzülmesini istemiyorum. Amacım insanların saati gelirimiz, belli bir kısım gelirimiz var. Hayat o kadar pahalı olmuş ki o gelirimizi arttırmanın yöntemlerini bulmak, aramak. Şu an ben kripto paralardan mesela anlatıyorum. Ondan alıyorum. Daha refah bir hayat yaşamak. Ama ve lakin insanlar evini satıyor, arabasını satıyor, alıyor ve maalesef kaybediyorlar çoğu zamanda. Çünkü bilmiyorlar ki insan bakıyor tam yükseldi diyorsun, tamam yükseldiğinde alıyor adam, birden çak diye düşüyor. Onda bir. Yani şunu diyorum, biz daima diyoruz ya bir sıfır silebilir, iki sıfır silebilir, üç sıfır silebilir ne zaman diyoruz ama bir sıfır da ekleyebilir, iki sıfır da ekleyebilir. Benim başıma gelmedi mi? Çok geldi. Ondan dolayı diyorum ki sizi üzmeyecek şekilde yatırımlarınızı yapın. Parçalara ayırın, bölün. Sigara kullanmayan biriyim. Sigara kullanıyorum sanki o kadar şu kadar para veriyorum gibi ayırıyorum. Kriptolara yatırıyorum. Giderse gitti. Gelirse de muazzam bir gelir olacak. Bu, bu Mehmet Zeynep kim yazıyor böyle yani benim Twitter. Bak açtım, burası çıktı. Çipte bu çıktı. Demek ki yetkili on mu yapmışlar? Swim videosu e, CoinMarketCap'teki linki tıkladım. E, bunu attı. Türkiye Shiba Coin Twitter diyelim. Resmi Twitter hesabına girelim ya. Shiba Inu Türkiye varmış. Bir de buraya bakalım. Yani burada da on dört bin katılımcı var. Shiba Army falan yazıyor. En çok otuz, otuz, bir hava, iki hava Shiba grubu artık çok daha güçlü. Grubunu kurmuşlar. Yaklaşan test aşaması projesinin Shibarium. Shibarium. Yani değiştiriyorlar yani. Değişik değişik şeyler oluşturuyorlar. Kataloglarını yaptırıyorlar. Shiba Army mesela var. Bir de bu bunu bunu açacağım.
Crypto Bezos yazmış mesela yirmi altı saniye önce. Burn on milyon Shiba yakmışlar. otuz milyon pardon otuz milyon Shiba yakılmış yani. Yakım çok az gibi görünüyor ya. bin dolar bile değil yani. Keşke bunun yanında bir sıfır daha olsaydı yedi bin dolar falan yakım olsaydı. Böyle devam etseler. Yani millet paylaşıyor yani. Shiba Army Can yazmışlar mesela. Ben umut ediyor muyum derseniz ben Shiba'da umut ediyorum. Şu an Shiba'nın e, CoinGecko'suna bakacağım da size bir şey göstereceğim. Bir, e, bir tane bir token geldiği yeri unutmaz. Bunu bilin. Unutmaz yani. Der ki ben nereye geldiğini biliyorsun. Hedef ondan bir üst tarafı olması lazım. Kendi geliştirecek olan bir token, bir coin. Bakın son bir yılda ne kadar biliyor musunuz mu? yüz yetmiş sekiz x yapmış. Yüzde bin yedi yüz seksen beş. Yani bir yılda tüm zamanların en yükseği dört sıfır sekiz dolar. altı ay önceki. Tüm zaman en <laughs> düşünü satış söylemiyorum ne kadar dolar var. Şimdi son yedi gününe bakalım. Dalgalanma dip yirmi dörtte bakın yükselmeye devam etmiş. yirmi otuz beşe falan gelmemiş. Son bir saatlik grafiğine bakalım. Dalgalanma devam ediyor. Bir düşüş ve dalgalanma, kendini tutabilme. Şimdi burada F X göstergelerini yapacağım. Size bir şey göstereceğim. Bollinger Band'ını da açıyorum. Başka bir şey açıyorum şu an. O gün, güncer. Evet. Bakın. Bir çakılma var. Burada kırmızı olanları satıyorlar. Yeşil olanlar alıyor. Bakın. Satış ve alışları görün. Son yirmi dört saatlik satışı. Satışlarda bakın bakın. Ne kadar satılmış görüyorsunuz mu? yirmi yedi bin altı yüz on sekiz, on dört dolar. Yani son iki gün içerisinde bakın burada saat görünüyor. yirmi, yirmi sıfır dört iki bin on iki yirmi bir on beşten yirmi iki sıfır dörtten itibaren cüzdanını da gösteriyor mesela.
yirmi yedi bin altı yüz dolar satılmış. on bin sekiz yüz dolar satılmış. on bin dolar satılmış. yedi bin, altı bin, dört bin, dört bin iki yüz yetmiş beş dolar. Yani millet dehşet bir para yatırmış demek ki buraya. Bir para sirkülasyonu var. Bugün bir yerde daha gösterdim. Mesela Hamster'da mıydı acaba? Yanılmıyorsam videolarda baktığımızda belli olacak. Ee, göstermişim. Mesela düşük rakamlar genelde. yüz dolarlar, on dolarlar falan. Bozma yapmalarda bir iki tane, bir iki tane yüksek vardı, böyle dokuz dolar falan vardı. Yani arkadaşlar buna bakın. Adam yani yirmi yedi bin <laughs> dolar basmış, yatırmış. Belki düşük, daha yüksekte almış. elli bin dolar yatırmış yani. Yani bir talep var. Bir talep var. Alıcılara bakalım. Bakın yirmi iki bin dolar almış en yüksek. on bin dolar, yedi bin, altı bin, üç bin, dört bin. Bu kadar dolar da bozanlar vardı. Dikkatinizi çekerse. Ama bozanlar biraz daha yüksek rakamlı olana daha çok fazla vardı. Ama bunun da var yani. Yani bir talep de var bu işin içinde. Yani görmek görüyorsunuz. Sonra jeton tokenlarına bakalım. İşte böyle son yani jetonlar jeton olarak görünmek üzere gördünüz. Alıyor insanlar elli dolar, elli dolar alan var. Yani bakın sıfır yetmiş iki dolar alan var, on üç dolar alan var, on beş, yüz dolar, dört dolar, beş dolar alan var. Adam alıyor, bekliyor. Ne olur ne olmaz diyor. Geleceksin diyor. Şimdi bakın. Ben size şeyi göstereyim. Son dört saatlik grafiğine bakalım. Bakın gördünüz. Son dört saatlik grafikte düşüyor, yükseliyor, sabitleşiyor. Rutin bir şekilde gidiyor yani. Artı eksili rutin gidiyor. Şimdi bir günlük grafiğine bakacağız. Bu Bollinger Bandında. Bakın. Kırılma noktası da. Bakın masaüstü sürümden normal sürüme geçiyorum şu an. Yani yirmi dört bin yirmi dört bin diyorum. İnşallah o kadar şey olursa. Yani yirmi dört sent dört sıfır olmak üzere. Bu trend yani direnç seviyesi böyle. Bakın direnç seviyesi. Bir yükseliş trendine pozitif yönlü giderse yükselme ihtimali var.
Bakın düşüşten yükselmiş trendi. Tekrar yani bence hedefi yirmi sekiz, dibi de yirmi üç beş yüz yirmi, yani sıfır yirmi üç, sıfır yirmi iki de diyebilirsiniz de yirmi sekiz bandı arasında alırsa otuz olduktan sonra da önünde daha bir katman test çanak yapar. otuz iki ve otuz dörtlere doğru gider. Şimdi beşe çıkan da yani kaç tane cüzdanda şu an S H I B var? Ona bakalım. Bakın seyreltilmiş piyasa değerini görüyorsunuz. yüz kırk milyon dolar. yüz kırk milyon dört yüz seksen beş bin dolar şöyle. Bakın cüzdan sahipleri yedi yüz otuz altı bin yedi yüz elli sekiz adreste var. Dehşet bir cüzdan var. Toplam arzı da dehşet. Bunu da bilin. Yani yakın olursa epey de yeni borsalar, yeni aktiviteler, etkinlikler, pozitif yönlü Bitcoin ve e, kripto bors-, e, borsalarındaki pozitif seyir olması S H I B'in dehşet bir yerlere gelmesine sebep olabilir. Belki yüz liramız, T L bazı diyeyim ya, yüz T L'miz veyahut bin liramız şu an bizim için bir anlam ifade etmezken yatırıp da yani yüz lira on lira olabilir, bin liramız yüz lira olabilir. Bunu da bilelim. Belki bize bir fazla bir zarar vermez ama o bin liramız yüz bin, iki yüz, üç yüz bin olması bize dehşet bir avantaj sağlayabilir. Uzun vadede ben bekliyorum. Umarım yanı, yanılmayız. Umarım e, pozitif seyir gider. Bir havayı as, alır, hani yelkenliği arıyor, iteliyor, rüzgarla götürüyor ya bir kıyıya. Şu an binmişiz S H I B'in gemisine. Rüzgarın esmesini bekliyoruz. Rüzgar ne zaman, hangi yönde eser bilmiyoruz. Bekleyeceğiz. Acele karar vermeyeceğiz. Dediğim gibi gösterdim size, dehşet alanlar var ya. yirmi dört bin dolar alıp bozanlar var. Yani binlerce dolar para yatıranlar var.
Ben dediğim gibi yüz dolar falan civarı yatırdım. Daha da yatırıyorum bazen. Arıyorum işte. Bekliyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Dediğim gibi ben dahil hiç kimsenin dediğine kanaat getirmeyin, inanmayın, inceleyin. Bu işin eksisi de var, artısı da var. Kendi aklınız, mantığınız neye kabul ediyorsa, yatıyorsa onu uygulayın. Allah'a emanet olun.